Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Battle Brothers oynuyoruz. Herhalde 30. bölümdeyiz. Evet, 30. bölümdeyiz herhalde. Bugün yine Torbastor'unu ya şeyi ha yok. Ha kazanmışız. <laughs> Ben şey hala devam ediyor sanmıştım görev. Aynen. Kalk kurtarıldı kalk. Güzel. Ya önce bir kamp yapalım da canlarımız yenilensin. Zırhlarımızı evet. Yanlışlıkla tıkladım. Tamam. Bu arada enchant basıyor bizim şey. Bu arada çok fazla adamımız var ya. Biraz atacağım adamları. Şöyle kötü olanları atalım bence. Mesela Erwin. Hiçbir işe yaramaz. Silahlarını alalım. Atalım. Yani 20 altını da verelim ya. Sonra başka kimi atabiliriz? Şu adamı atabiliriz. Ha, işimize yaramıyor bunlar, o yüzden atıyorum. Ya kılıcını falan da ver. Git. Niye atıyorum? Çünkü abi çok fazla kişi var ya takımda. Abi 3 level. Bunu da atabilirim. Atalım hatta. Arkada 5 kişi yeter ya. Görüşürüz. Al 50 altını git. Parayı verince kimse şey de olmuyor. Mutsuz da olmuyor. Böyle iyiyiz. Evet, iyi adamlarız. Şöyle. Kaç kişi kaldık? 15. 15 yeterli. Tamam. Çok iyi olduk. Böyle güçlüyüz. Bir dakika. Kimde? Ha. Bizim Yusuf'ta şey varmış. Kötü varmış. Plaketon varmış. Onun yerine şunu verelim. Ne kadar güzel zırh oldu be. Şundaki şunu da çıkartalım da. Bendeki nasıl? 85'lik. Pek o kadar da legendary değilmiş ama olsun. Aa, bunun üstündeki de biraz kötü herhalde diyordum. İyiymiş. Koy koy. İyiymiş Suli'ninki.
Köpeklerimiz nasıl? 5 level Battle Brother var. Herhalde 2 tane var değil mi? 4 level bir Warhound'umuz var. Başka yok. Evet. Olsun, iyiyiz. Bir de bir tane zırh almıştık. Yok yok işte yalnız çok güzel oldu Vertile ya. Tamamdır. Kalk'ta görev var mı? Her şeyimiz tamamlandı. Devam. Kalk'ta görev varsa 3. Güzel. 7000. Nasıl bir şey? 2 tane yeri yok et diyor. Stronghold'u ve Tomb of Many Crows'u alacağız. Size bir şey söyleyeyim mi? Alırız. Hadi bakalım. Ekip iyi değil mi? <laughs> Bir kere dönüp bakıyorum ama şunun bir yarısı var. Oraya yarayı da alalım. Ha, burada yok ama. Bu arada 5000 paramız var. Evet. Burada hiçbir şey yok. Adam almayacağız artık. Yani bir adamımız ölürse yerine adam alırız. O kadar. 15 kişi yeterli abi yani. Diğer türlü çok fazla oluyor. Yani bizim şey hareket edemiyor. Bizim devasa adamlar hareket edemiyor. Şöyle şunları tamamlayıp satayım. Kopeş'te kullanmayız artık. Şu Rust Pike'ları da sat. Kullanmayacağız. Sat sat. Yani şu Military Watch belki kalsın. Ya da onu da sat ya. Hop 9000 oldu. Güzel. Güzel, 10.000 yaptık parayı. Başka satılacak bir şey yok. O kadar zaten iyi. Yani zaten zırhlarımız çok iyi. Zırha ihtiyacımız yok. Şöyle alalım. Bandaj var. Tamir kiti alalım biraz. Tamamdır. Şimdi bu görevi yapabiliriz. İki yeri yok edeceğiz. İlk yerimiz şurada Abandoned. İki yerde buradaymış aynen. Bu Abandoned Stronghold bir de Tomb of Many Crows. Hadi bakalım. Ha, bir de 20 adam yapma görevini almışız. Ya 20 adam yaparız diye atarız sonra. 5 adam alır atarız.
To arms. Hadi bakalım. Ne gelecek acaba? Ha. Oho. Oho. Çok güzel. <laughs> 30 kişiyiz. Bizim köpekler ne çıkmış? Ha, Wardog. Ha, onların Wardog'larını yönetiyorum. <laughs> Çok güzel. Okçuya baksan. Aa, hayaletler var. O atlı. O nasıl at ya? Ölü at mı? Abi önden milisler dalsın, biz dalmayalım. Gerçekten ölü at bu arada. <laughs> Çok güzel yapmışlar baksana. Zombi at. Abi şöyle yapacağız. Bizim elemanlar dalsın. Yani şu milisler dalsın. Biz niye dalıyoruz abi? Boşu boşuna adam kaybetmeye gerek yok. Devam. Belki okçular atar. Aynen okçularla biz saldırırız o kadar. Okçulara da saldıramıyoruz. Devam. Şu köpeklerini yöneteyim bari. Ya şu iki köpek hayaletlere saldırsın. O köpek korktu direkt. Bizimkiler korkmuyor değil mi? Böyle bir trans at. Burası alınır, o kadar zor değil. Biz hayalet kesmiştik hatırlıyorsanız. Bizim de hayaletimiz var abi. Gel. Hadi bakalım kimin hayaleti daha güçlü, hadi. Beyler sakin olun, devam arkadan. Kalalım yerimizde abi, devam. Bir anda oyun bozuldu, ne oldu? Evet. Oyun bozuldu garip bir şekilde. Her neyse düzelir herhalde. Aa güzel. Köpekle şeyi aldım. İlk hayaleti kestik. Ve bir köpekle. Manyak mısın lan sen? Adamı oradan niye kaldırdın şimdi? Abi görmemek çok kötü bir şey değil mi? <laughs> Neyse görmeden oynayacağız artık. Bir bug oldu.
Aa, bunları da görmüyoruz. Evet. <laughs> Çok güzel. Bu hayalet en azından biliyoruz. Gel. Ha, transa attım. Bir daha bir tane de şunu at. Saldıralım mı ya? Devam abi, devam, bekle. Hala ok atamıyoruz. Zaten bekleyeceğiz. Milisler alacak abi. Bir köpeği aldılar. Ya bak, bir köpeğe geldi sıra. Güzel, vuramadık. Bizim adamlar korkmuyor en azından. At taşı at. At şuna. Helal olsun milisler, helal olsun. <laughs> Abi sadece milisler oynasın ya, devam. Şu milislerin hepsi öldüğü zaman biz gireceğiz devreye. Çünkü hareket edemeyiz yani. Çünkü çok fazla kişiyiz. O yüzden. Bak, aklıma güzel bir fikir geldi. 5 tane adam alacağız ya. O 5 kişi öncü grup olsun. Onları salalım önden. Ölürlerse biz giriyoruz. Nasıl? Biraz fazla şey olur ama. Mis gibi abi. Milislerin canları azaldı. Milisler kaçıyor artık. Güzel. Güzel vurduk. Atı gitmek üzere.
Ata vurdu. Çok iyi, atın bir canı kalmıştı. Öldü. Biraz da yardım edelim be bu milisçiklere. Tabii okçuyu da sadece. Yani bir tane de trans daha atına. Yok, daha devam girmiyoruz biz. Hadi atını aldım onun. Güzel ata vurdu. Hadi yardım edelim be. Ha, şimdi milisler ölürse milisler zombi doğar. O yüzden biz de saldıralım hadi. Hadi okçular. Helal olsun sana. Bak korkutuyorlar. Bütün milisler korkuyor. Gel köpecik, saldırıyorsun. Of, korkuyorlar, korkuyorlar. Bizim adam niye kaçtı? O bizim adam değil, tamam. Tamam. Normalde kaçmaz. Niye ateşlemedi? Neyse. Bizim adam korkuyor. Adam niye zombi olarak çıktı? Ben adamı vurdum, niye ölüyor? Bir tane ok attık lan. İyisin iyisin. Hadi biz saldıralım artık.
Hadi senin yerine bizim adam geçsin. Rıfkı geçsin. Rıfkı. Gel şu hayaleti bir al sen Selin. Şu atları bir resetlesek mi ya? Kızların yerine de şeyi verelim mi arkadaşlar? Hani sizin atlarınızı verelim mi? Çünkü Birgit kız yani <laughs> en güçlü adamımız o. İsim veremiyoruz ona. Trans atmaya devam. Bir hayalete at ya sen şunu. Acaba hayalete mi etki ediyor bu trans? İyi ata vurdu. Hayaleti vurabiliyor musun? %5'te tutturuyormuş değil mi? Gel seni bir geri alalım biz. Of, yiyorlar adamı. Bildiğin çiğ çiğ yiyorlar adamı. Aha, çok güzel. Bizim Birgit'e vurma şansı doğdu. Evet, bir köpek öldü. Hadi şöyle şunlar kaçsın da arka taraflara. Biz de oynayalım ya abi. Gel. Abi direkt korkmazsınız. Sorun değil. Bizim Lady Beatrice şimdi bir şey yapacak. Herkes gaza gelecek. Sorun yok. Helal lan. Helal dediğimiz. Bak tek bizim hayalet. Helal. Abi biraz cesaretliyim. Bak böyle işte. Evet. Ahmet. İyisin iyisin, bekle. Kurtaracağım. Şöyle bir atı da keselim. Şimdi yanlışlıkla Ahmet'i de vurma da. Şunun bir kafaya alsana. Aa, alamadı.
Bu arada kılıç çok iyi vuruyor ya. Lan kaçmayın kaçmayın. Şu bug olmasa var ya çok daha iyiydik. Bir gite vursam bir şey olmaz zaten, gel. Tamam, Ahmet'in en azından zırhı var. Şeyin de zırhı var. Senin de var. Güzel. Ha, şimdi senin Relevant Swap yapman gerekiyor çünkü evet. Çok iyi. Artık kimse korkmuyor. Herkes artık gaza geldi. Rotasyon yapamıyorsun. O hayaletin bir oraya gidelim. Rotasyon yapamıyoruz. Bir köpeği kestiler. Güzel, 27 kişi kaldık. 35 kişiydik biz. <laughs> Ha, cesaret aldılar, geliyorlar. Güzel bir hayaleti yumrukla aldık. Ama balta vurulmuyor hayalet. Adam yumrukla aldı, biz baltayla alamadık. Evet. Evet, yine korkularını gidereceğiz bizimkilerin. Bizim hayalet kil aldı. Sen niye buradasın ya? Sen git. Elindeki silaha bak ya. Çok güzel. Ha bak, birazdan bizim adam oynayacak, güzel. Şöyle bir alalım. Güzel, herkes kestik ya. Okçuyu da çıkar. Şimdi bir git o adamı bir yerden gire öldürecek şimdi. Hatta öldürmek ne kelime diyordum. Zaten öldü ya. Gerek kalmadı Birgit'e. Evet, gerek kalmadı. Abi trans ne işe yarıyor ya? Hala çözemedim.
Kristin bir şey yapıyor ama <laughs> biz anlamıyoruz. Şöyle gel. Tekrar ready arkadaşlar. Heh, bir cesaretlenelim mi? Ha işte bu. Sen niye hala kaçıyorsun ya? Güzel. Bir tane daha öldü. Hadi onu da öldürseydi var ya. <laughs> Çok kral adam. Yusuf kaçıyor. Baksana bizim Birgit korkmuyor zaten. Güzel. Ya korkuyorum böyle bizim adamları vuracaklar diye. Çünkü fazla vuruyorlar. Birgit'e ne zaman sıra geliyor ya? Ya gelmiyormuş. Bak birazdan bize gelecek. Sen şunu bir çekiçle ez. Ha, senin çekicin yokmuş ki. <laughs> Güzel bir hayalet daha öldü. Bu arada bizim şey olmasa hani Lady Beatrice olmasa, Beatrice nasıl okunuyorsa, o olmasa biz bitmiştik ya böyle. Oy. Güzel. Yumrukla diğerini de bayılttı. Ahmet bu bölümün kahramanı oldu ya. Çok güzel. Sen kaç ama. <laughs> Hakkı. Abi zombi çıktı. Se. Helal olsun. İyi bizim adam vurmadı.
Zaten hayalet yok. Devam. Güzel yendik de bug oldu. O bug düzelir diğer bölümde herhalde. Yani çünkü çok uzun sürdü video. 25 dakika olmuş. Bir gite ne zaman sıra geliyor? Gelmiyor. Olamaz. Evet. Samet bırakma kendini. Tamam, sorun değil. Hala çok iyi. Sorun yok. Sıra bir gite gelsin ne olur. Ha, rotasyon yapamıyoruz. Tamam. Sorun değil. Her şey kontrolümüz altında. Yani köpek neredeyse ölüyordu ama sorun yok. Hiç yok. Bak hala kaçıyor ya. Oğlum herkes öldü gelsin. <laughs> Eleman hala kaçıyor ya. Ha, Warhound da geldi. Evet. Yani görüyorsunuz adam attık. Hani ekipten bazı adamları ayırmak zorunda kaldık ama ekip ölmüyor yani. Çok güçlü olduk, o yüzden hiç ölmüyoruz. Bu arada Birgit'le o şövalyeyi kapıştırmamız var. Hani bir tane bulmuştuk ya buz mağarasında. Onu kapıştırabiliriz yani. Birgit'le düşünsenize. Birgit'e tek de atabilir. Ama sorun değil. Save alırız. Save'e geri döneriz. Bir deneriz en azından. Diğer bölüm. Belki. Yakınsak deneriz. Heh, helal olsun. Oo, bayağı bug'a girmişiz. Bayağı girmişiz. Bu ya. Evet, bayağı girmiş. Evet, o zaman izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı abone unutmayın. Görüşürüz. Diğer bölümde Abandoned Stronghold'u alırız. Sonra belki şuradaki buz mağarasındaki yaratığı keseriz. Ya da doğrusu barbarı keseriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı abone unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.